Selamünaleyküm. Hexxit oynuyoruz da niye ben burada doğdum? Şimdi Hexxit oynuyoruz ama bir şey var. Craft yapmamız yasak. O yüzden şu sandığı açtım. Burada bulduğum şeylerle craft yapabiliyorum. Crafting table yapmam yasak. O yüzden crafting table olan bir yer bulmam lazım. Şu anlık böyle. Zaten Hexxit mod olduğu için her yerde kule falan büyük ihtimalle bulacağız. Ben buraya <laughs> nasıl çıkacağım Allah'ım. Ya oğlum ben nereye düştüm oyunun başına? Aha, zaten benim sandığım değil mi bu? Aynen öyle. Mesela acıkınca hayvanları kesip de öldüremiyorum. Yani ne bulduysam sandıklar. Craft'ı sadece sandıktan bulduğum şeylerle. Şuraya bir girsek mi ya? Bir dakika arkadaşlar. Game rule. Şimdi ölünce eşyalarımın gitmemesi komutunu yazdım. Çünkü <laughs> bayağı öleceğiz burada. Craft yapamadığımız için de zorlanacağız büyük ihtimalle. Bir dakika. Ayarlar, zorluk normal. Zor moda aldık. Şu an zor moddayız arkadaşlar. Şöyle zor modda. Oyun normal modda bu arada arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Normal mod. Şurada hemen bir kule var. Ne yapsak, bir dalsak mı ya? Lan. Lan. Ne oluyor? Hemen sesler nasıl gelmeye başladı? Durun durun. Şimdi arkadaşlar benim blok kırmam da yasak. Ne blok kırabiliyorum ne de crafting table yapabiliyorum. Şimdi o yüzden elimdeki blokları kullanarak hiçbir şey yapamayacağım. Ben buraya nasıl gireceğim? Arkadaşlar, ha? Nasıl gireceğiz la? Millet buraya nasıl girecek? Ağzına tüküreyim. Ağzına tüküreyim. Gittikçe daha aşağı batıyor. Yani bu mümkün olabilir mi normalde? Dur. Abi koymak zorundayım. <laughs> Koymak zorundayım. Yapacak bir şey yok. Bu arada arkadaşlar blok koyabiliyorum. Kıramıyorum. Bunu yapmak bana çok acı veriyor ama mecburen <laughs> yapmam lazım. Hadi bakalım. Bismillah. Sinekleri <laughs> ne sineği oğlum? Sosis zombilerin <laughs> sesi geliyor şu an, heyecandan konuşamıyorum. Dur. Hoppa. Abi! <laughs> Blok kıramıyorum, ne olacak? Abi ya. Tahtalarım gitti. Yapacak bir şey yok. Benim bu kuleden loot almam lazım arkadaşlar. Lan en başa gitsem. En başa gitsem boss var orada. Tek atışta beni öldürür mü acaba? Boss yok lan bunun tepesinde. Aha, boss yok. Boss yok. Şunu koydum.
Ya gerçekten mi? Verdiği şeye bak ya. Arkadaşlar spawnerları da kıramıyorum. Allah cezanı versin, girişi kapanmış ve burada olan şeye bak. Allah'ın kitabını seviyorsan ya. Neyse gidelim. Şu şey modu var mı la burada? <laughs> Çok kötü bir başlangıç oldu. Var mı? Var galiba. Var galiba. Var galiba. Kırılmıyor. Arkadaşlar. Kırılmıyor. Alo? Alo? Kırılmıyor bu. Bu ağaç niye kırılmıyor? Aa, kırmam yasak benim. Aa, bununla hayvanları öldüremiyorum. Sadece bosslara vurabiliyorum. Neyse. Şu an amacımız yerleşke aramak. Bak, kırabildiğim tek şeyler şunlar. Sadece bunlar. Bunlar da zaten okla şart veriyor. Çünkü bunları kırmayı sevdiğim için sırf bu modu yükledim. <laughs> Yani buradan da verdiği şeyler çok insanı mutlu eden şeyler değil. Neyse, ağaçları kıramadığım iyi oldu. Yani hile yapıp kırmaya çalışsam da kıramıyorum ve buz biyomunda doğdum. Gerçekten yani birinin oyunda başına gelebilecek, hele bir challenge zamanında, challenge şeyinde başına gelebilecek en kötü şey, ben buradan atlarım. Az daha düştüm. İnek abiler, inek abiler. Oo, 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 abi ben bu nasıl bir ağaç lan? Ya merak ettim sadece arkadaşlar, yani düşen ağaçları almayacağım. Bunları kırınca dibinden gidiyor mu? O mod vardı diye hatırlıyorum. Yani sade denemek için. Abi salak mıyım ben? Niye şardı koyup <laughs> üstüne çıkmaya çalışıyorum? Bir dakika. Bir dakika, yok. Bunları almayacağım arkadaşlar. Yani şu an kırdığıma bakmayın. Abi olmuyor. Olmuyor, kıramıyorum. Neyse, iyi oldu, iyi oldu. Kıramadığımız iyi oldu. Dediğim gibi hile yapmaya çalışsak da yapamayacağız. Şu ne? Bunlar ne ya? Yok, bunları gerçekten ne bu? Bir yere takılıyor mu bu? Ne bu lan? O aklı kanka, aman aman. <laughs> İllegal işlere bulaştım yanlışlıkla. <laughs> Minecraft arkadaşlar, o polis memurları. Oo, tamamdır. Şimdi kat kat ben burayı temizlerim bence ama meşalem yok. Ha. Yapabileceğim tek şey var. <laughs> Ok atmak onlara ama yayım yok. Elimle atamıyor muyum? O ne? Abi Enderman'lerin burada ne işi var? Bismillahirrahmanirrahim. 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 Gel lan. O o o o o o o ya ilk girdiğim yerde boss zombinin olması şaka mı ya? Bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Daha hiçbir şey bitmiş değil. Bu boss mu? Aha, boss buraya geldi. <laughs> Bir şeyler al kaç, bir şeyler al kaç, bir şeyler al kaç. Ağzına tüküreyim. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne verdiği şey bak. Üst kata çıkarım ben. Ben üst kata çıkarım. Üst kata çıkarım. Burada boss yoktur. <laughs> Hayır, hayır, hayır ya. Abi başa gönderme beni ya. Allah cezanı versin ya. Allah'tan keep inventory var arkadaşlar. Ne olacak? Ne olacak? Ben bu üstte <laughs> arkadaşlar ben bütün malzemelerimi kullanıp bu üste çıkacağım. Yapacak bir şeyim kalmadı çünkü. Hayır ya. Of. Şu an terledim. Sıcaktan terledim. Çok sıcak var. Vantilatörü de açamıyorum. Vantilatörü açınca sanki 2016 Minecraft videosuna dönüyor. Yani Burak Oyundan'ın kasa sesi geliyordu ya. Aga be ne günlerdi. Ah! Çıkıyorum arkadaşlar. Burada düşersem ağlarım. Oraya atlar mıyım ben? Atlayamam. <laughs> Ben o kadar pro değilim arkadaşlar. Hoppala hoppala hop çıktım. Çıkmam pek bir işe yaramadı. Neyse. Ulan koyunlar dua edin. Adam öldüremiyorum. Şey öldüremiyorum lan. Mob öldüremiyorum lan. Duydun mu? Ha. <laughs> Çıktığım dağa bak. Çıktığım dağa bak. Çıktığım dağa bak. Allah cezanı ver. Allah cezanı vermesin ya. Ben of. Abi ya. 8 tane tahtayla ben bu dağa çıkarım arkadaşlar. Ben 8 tane 7 tane tahtayla buraya çıkarım arkadaşlar ben. 6 tane tahtayla buraya, 5 tane tahtayla buraya çıkarım arkadaşlar. 4 tane tahtayla. <laughs> İmdat ya, bu ne ya? Abi. Ah. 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 Minecraft skills. Abi aşağı geri düştüm. Ah. <laughs> Arkadaşlar kaynaklarım tükeniyor. Kaynaklarım tükendi. Bir tane odunum <laughs> var. Ya Allah cezanı versin. <laughs> Arkadaşlar denizden yüzerek karşıya geçmekten başka bir çarem kalmadı. Ah, ahtapotlar, hayat size güzel. Ah okyanus, okyanusta yiyin, için, ıçın. Aynen dişleme ha. Zaten büyük zorluklar atlatmaya çalışıyorum. Hemen moralinizi bozma. Çok sıcak ya. Böyle bir sıcak olabilir mi arkadaşlar? Allah'tan video çekiyor.
Aha, gemi buldum. Gemi buldum. Yüze yüze gemi buldum. Ama bu gemide aa, o ne lan? O spawner değil değil mi? Abi spawner geminin direkt içi yok lan, kütükmüş o. Allah Allah. Allah Allah. Bu gemi biz nasıl çıkacağız peki? Aha, biz bunu buradan öldürürüz. Biz bunu buradan öldürürüz. Ah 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 ah. Makro zamanı, makro zamanı, makro. Gelme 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 gelme. Hayır abi, bu ne, bir vuruşta öldürdü. Ben niye bu kadar şanssızım? Ben çok şanssızım arkadaşlar. Aha. Benim öldüğüm yer mi bu? <laughs> Abi mezarım bile havada. Bu kadar şanssız bir başlangıç olamaz. Bölümün ismi bile belli şu an. <laughs> Şanssız başlangıç. Abi ay ne güzel baksana. Ay çok güzel. Ben buradan <laughs> nasıl çıkacağım arkadaşlar? Yardım eder misiniz? Yani gerçekten Minecraft'ta şöyle şanssız başka biri daha yoktur <laughs> benim gibi. Başlangıca bak ya. Ama biliyorsunuz ben erkek adamım. Oradan belli oluyor mu bilmiyorum. Aha. Abi ben bunu neyse saldım onu. Onu saldım. Arkadaşlar ya erro ya merro. Ama ölürsem bir daha köy bulayım ben ya. Bence ben köy bulayım buraya. Buraya dayanamıyorum. <laughs> Dayanamıyorum. Yine gideceğim, yine öleceğim. Uf. Buraya da maşallah var ya. Uy. Ya ilk katında yine boss mos olmasın, ben bu kuleyi alamam. Baltam nerede? Baltam kırıldı. Ben hızlı hızlı eşya çalıp kaçamaz mıyım? Hızlı hızlı eşya çalıp. Şimdi içerideki zombileri doğdurup dışarı çıkartıp içeri girip eşya çalamaz mıyım? Ağzına tüküreyim. Aa, abi direkt zehirlen. Aa! Oo, sakin sakin sakin. Oh, ah, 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 abi çok hızlılar, çok hızlılar, çok hızlılar. Şimdi bak döndürüp döndürüp direkt içeri girip arkam abi direkt arkamda, çabuk olmam lazım. Çabuk olmam lazım. Bak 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 bak, böyle çabukluk hiçbir yerde görmediniz arkadaşlar. Direkt sandığa giriyorum. Shift'e basılı tutup tak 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 tak. Hadi. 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 Koş. Koş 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 koş. Allah cezanı vermesin. Neyse biraz tahta. Biraz tahta. Olsun. Olsun. Olsun.
Hayır. Allah bırakın beni. Şerefsiz. Şerefsizler ya. Ay gidemiyorum. Çalışmıyor. Çalışmıyor, butonlar çalışmıyor arkadaşlar. Arkadaşlar öldüm mü? Öldüm galiba. Arkadaşlar öldüm galiba. Öldüm. Ah, ah. Oh. Ah! Ya şerefsiz örümcek ya. Bırakma beni ya. Allah'ım, Allah'tan 10 tane odununuzu aldık ya. Allah'tan 10 tane odun aldım. Kanka ben bunu elimle öldürürüm ya. Elimle öldürürüm ben bunu. Aa! Ya siz nereden çıkıyorsunuz? Gel lan buraya. Öldürüyorum, öldürüyorum, öldürüyorum. Bir şey vuruyor. Yine bir yerden bir şey vuruyor bana. Bana yine bir yerden bir şey vuruyor. Tamam. Al, hepsi sizin olsun. Aa. <laughs> Abi şurada bir kara parçası gördüm. İnşallah o benim daha demin geldiğim kara parçası değildir. Arkadaşlar game mode açıp biraz uçtum çünkü sadece deniz vardı. 10 dakika boyunca denizde yüzmemi görmenizi <laughs> istemedim. Şuradan can çıkaralım biraz. Ha, bunları kırabildiğimi söylemiştim. Bunlar sayılmıyor. Bunlar sayılmıyor. Bunlar çünkü yani can falan veriyor sadece. Bir de ok veriyor. Oh. Oo tamam. Kanka yanlışlıkla kırdım seni. O ne? Aa! Ağzını... Aa, dur dur. Aa! Creeper'a ben bir yerleri parçalatıp onun kırdığı şeyleri alabiliyorum. Çünkü teknik olarak ben kırmamış oluyorum. İyi. Abi köy mü o? Köy. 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 Oh my god. <laughs> Köy buldum ha. Hiç bu kadar sevinmemiştim arkadaşlar. <laughs> 18 dakika oldu. Ne oluyor? Allah cezanı versin. Allah cezanı versin. Allah cezanı versin. Niye her tarafta boss var? Arkadaşlar gir. Köylü çekil git. Çekil git. <sighs> Bana yatağının olduğunu söyle ne olur. Ne olur bana ya. Ya senin ne işin var orada? Abi boss tavana gelmiş. Oradan aç giremiyor değil mi? Oradan giremez o. Abi boss ev camları parçalayacak. Bu beni bırakmayacak ya. Bismillah, bismillah, bismillah. Bismillah, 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 bismillah. Kapat şu kapıyı, kapat şu kapıyı. Kapat şu kapıyı. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Hoppala tamamdır. Hadi şimdi yiyorsa yakalayın beni. Ya Allah senin cezanı versin örümcek diye. Allah senin cezanı versin. Hayır, hayır. Ölemem, ölemem, ölemem. Arkadaşlar bu bölümlük bu kadar. Bir sonraki bölümde yeniden başlarım. Yeni bir dünyayla artık, çünkü mentalitem bunu kaldıramayacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.